Alo başkanım. Ya kusura bakma, bu saatte seni rahatsız ettim. Ya şey diyeceğim başkanım ben. Bu hani Cumhuriyet Parkı var ya. Onun kenarına bir çay bahçesi yapayım. Ha başkanım, ben yapayım orayı. Şimdi ama ihaleye çıkmayın başkanım. Şimdi ihaleye çıkarsanız hani bu bol bol konuşan var ya, hani size de atan KadirKoç diye bir tane dangalak var, müptezel. He. O müptezel de girer. PKK'lılar girer. DHKPC'liler girer. FETÖ'cüler girer ihaleye. Siz bana orayı şeyden verin başkanım. He. Encümen kararıyla verin başkanım. Ben oraya bir çay bahçesi yapayım. Yok başkanım ya, oraya ne gerek var? Silivrispor'a gerek yok. Silivrispor'a ne veriyorsun? Silivrispor'un elinden zaten aldınız hepsini, daha boş verin başkanım. Orayı hemen o kulüp binası yaptınız ya başkanım. Onun karşısında bir yer verin bana. Hem çay bahçesi yapayım hem topçular orada çay içer. Ha siz de gelirsiniz, çayınızı kahvenizi içersiniz. Olur olur başkanım, olur. Siz yaparsanız olur. Size kim karşı gelecek başkanım ya? Sizin biz yani siz bu Silivri'ye neler verdiniz ya? Silivri'nin renklerini değiştirdiniz ya başkanım. Bak kulübe oraya prefabrik yaptınız, ettiniz. Kimse bir şey diyemez. Ya boş ver onlar PKK'lı KadirKoç, boş ver, boş ver başkanım, boş ver o PKK'lı ya. Sen bana oradan bir çay bahçesi ver. E bizim çocuklara veriyorsun nasıl olsa, bana da ver başkanım bir tane. Ha. Tamam başkanım, sen o konuyu bir bak da hallet başkanım ya. Vallahi çok ihtiyacım var başkanım. Vallahi ne bankaya gidebiliyorum, ne tatile gidebiliyorum, ne gelebiliyorum. Hiçbir şey yapamıyorum başkanım ya. Ha başkanım. Kusura bakma başkanım, rahatsız ettim ha bu saatte seni. Bu saatte böyle rahatsız ettim. Hakkını helal et. Ellerinden öperim başkanım. Ama bu çay bahçesini bana verirsen daha çok öperim başkanım. Gelip gidip çay içersin daha hayatın boyunca. Hadi hürmetler başkanım.